Arkadaşlar merhaba, ben Kâşif. Tlos Antik Kenti'ndeyiz. Burası Saklıkent'e yakın. 7 kilometre var arasında. Şu an biz üst tarafındayız. Orada mesela bir tane antik tiyatro var. Bu şekilde aşağıya doğru muhtemelen anıtlar varmış ama biraz harabeye dönmüş. Biz aslında şu karşıya çıkacağız. Bakın. Burası bir ören yeri zaten. Ücretli. Çok büyük bir yer. Aynı zamanda buralar da var mesela. Asıl yer bu karşısı. Bu karşının bir de ön cephesi var tabii. Ön cephesi daha da büyük. Buranın yaklaşık 4-5 katı kadar zaten. Biz şimdi Tlos Antik Kenti giriş yerine doğru ilerliyor olacağız.
Premiumbeat.com.
Tlos Antik Kenti'ndeyiz. Burası Saklıkent'e yakın bir yer. Aralarında yaklaşık 20-25 dakikalık bir mesafe var. Biz şu an en tepesine çıktık. Burada bir tane Türk bayrağımız var.
Take both, horizontal and vertical also.
Burası en tepesi. Tlos Antik Kenti'nin en tepesi. Çok fazla bir şey yok. Buralar zaten deforme olmuş. En tepedeki kesim yani. Deforme olmuş. Arka tarafını gösteriyorum size. Yine karşı tarafta kalıntılar var. Burası arka tarafıydı. Şimdi ön tarafına doğru geliyoruz. Asıl manzara zaten ben aşağıya indiğimde olacak. Size şu an yukarıdan göstere göstere aşağıya doğru ineceğim. Aşağıda muhteşem oymalar var. Bakın karşıda ön taraftayız şu anda. Ön tarafta karşıda bir antik tiyatro var. Yakınlaştırıyorum şu anda. Yine yan tarafında şehrin uzantıları devam ediyor.
I like the overview.
Kemerler mesela çok güzel. Kemerlere bakabilirsiniz. Aşağı tarafında bakın burada lahitler var. Şimdi o tarafa gideceğiz. Asıl görüntüler orada. Evet, şimdi Evet, şöyle merdivenlerden aşağı ineceğiz şimdi. Ben burada videoyu kapatıyorum çünkü burası biraz tehlikeli. Aşağıda videoyu tekrar açacağım. Bu merdivenlerden aşağıya şuraya ineceğiz. Arkadaşlar buradaki merdivenlerden aşağı indik. Geldiğimiz yeri de göstereyim size. Şurada bayrağın oradaydık. Burası Tlos kentinin en yüksek noktası, en yüksek tepesi. Burada çok fazla bir kalıntı yok. Duvarda yine küçük küçük oymalar var. Asıl manzara zaten bir alt katta. Şimdi sizinle birlikte oraya gidiyoruz. Evet, şimdi bir alt katındayız. Bakın lahitler burada. Gerçekten de çok güzeller. Bu kattaki gezimize devam ediyoruz. Evet, görüntüyü görüyorsunuz değil mi? Muhteşemler.
Is this halfway, do you think, or is it
About a third.
Do you reckon?
So, you know when you go round the corner, is it like this?
I think it's more than halfway. Yeah, but it's there's some stones, but they're quite smooth stones.
Is it, or is it stony like that bit? Yeah, what you slide on.
Yeah.
Did you go in the water, didn't you?
Yeah. With a guide.
And what was that like?
<laughs> No, it was really good, but there were bits of it I wouldn't have been able to done without a guide. Because they know where to like make it and stuff like that. We were going out and about, I kept these on while
See,
they're not good.
It's early went in.
Evet, ilerliyoruz.
Şimdi odanın birisine giriyoruz. Burada kenarlara muhtemelen bunlar yatak yerleri. Ben ilk önce buraları oda mezar olarak düşündüm ama oda mezar gibi pek de gözükmüyor. Buraları bir yaşam alanıymış. Bu arada her odanın da burada küçük küçük delikler var. Bunlar da muhtemelen havalandırma deliği veya birbirlerini duyması için oluşturulan bir iletişim modeli diyebiliriz. Evet, çıkıyoruz şimdi. Buranın da içine bakalım. İlerliyoruz. Muhteşem bir işçilik var burada arkadaşlar. Bakın şuraları görebiliyorsunuz değil mi? Yani muhteşem bir işçilik var gerçekten. Evet, devam ediyoruz. Burada da yine. İçinde bir şey yok arkadaşlar. Yani giriyorsunuz şurada yatak yerleri gibi. Bu kadar yani, başka bir şey yok. Yani muhtemelen <laughs> zaten varmıştır da yani bu saate kadar hiçbir şey kalmamıştır. Evet, bir de hemen <clears throat> kenarda var yine. Biraz daha geri çekelim. Burada daha başka bir şey yok. Bu şekilde. Evet, şimdi şuradan aşağı ineceğiz. Burada da bir şeyler vardı. Evet, vadinin biraz daha altında yine oymalar var. Yine mağaralar var.
Görüyorsunuz muhteşemliği. Evet, muhteşem değil mi? Evet, son olarak size şu açıdan gösteriyorum. Ve lahitlerimiz. Ben Kâşif, beni izleyip ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız çok memnun olurum.